Yani personel konusunda da
Anadolu Yayıncılar Derneği Başkanı Sinan Burhan'la Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahim Toru ve Kon T V Genel Yayın Yönetmeni Yaşar Toy, Mavi Medya Grup Genel Müdürü ve Edessa T V Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Savaş'ı ziyaret etti.
eleman desteği olabilir veyahut da merkezi bir şey olabilir.
Ziyarette açıklamalarda bulunan Anadolu Yayıncılar Derneği Genel Başkanı Sinan Burhan, uydu fiyatları ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Anadolu Yayıncılar Derneği olarak bugün Şanlıurfa'dayız. Edessa Televizyonu'nu ziyarete geldik yönetimdeki arkadaşlarımızla beraber. Ee, Kanal Urfa Televizyonu'ndan Abdurrahim Toru Bey, Kon T V Televizyon'dan Yaşar Toy Bey e, ziyarete geldik. Edessa Televizyonu e, Şanlıurfa'yı tanıtan, bölgeyi tanıtan güzide bir televizyon kuruluşumuz. E, bölgenin tanıtımına çok ciddi katkılarda bulunuyor. Biz de televizyonu ziyaret edelim, dernek olarak sorunları yerinde dinleyelim diye ziyarete geldik.
Uydu fiyatlarının yüksek olduğuna dikkat çeken Burhan, TÜRKSAT ödemelerinin Türk lirası üzerinden yapılması için çağrıda bulundu.
Televizyonların en önemli sorunu uydu maliyetlerinin yüksek olması. TÜRKSAT uydu ücretleri fevkalade yüksek, malum haliniz. Böyle olduğu için de aylık maliyetler yüksek olması nedeniyle yerel televizyon kanalları zor durumda kalıyorlar. Bu noktada TürkSat'a bizim bir çağrımız var. Diyoruz ki T L üzerinden ödemeler alalım. Yani uydu ödemeleri dolar üzerinden olmaz. Doların artmasıyla beraber yerel medyada, yerel televizyonlarda sıkıntılar artıyor. Biz buradan TürkSat'a çağrıda bulunuyoruz. Diyoruz ki yerel medyayı korumak kamusal bir görevdir. Yerel medya bu ülkenin birliği, bütünlüğü, dirliği için çalışan, bu topraklara hizmet eden kuruluşlardır. Dolayısıyla da TÜRKSAT uydu ücretlerinin düşürülmesi ve T L'ye dönmesi gerekiyor, sabitlenmesi gerekiyor.
Gelecek adına kaygılarımız ve bu sorunların giderilmesi adına çabamız var. E, bu çabalar e, elbette sonuç verecek. E, sektör evrilecek e, ama evrildiği süre içerisinde de arkadaşlarımız bu gelişmelere ayak uyduracak. Gerekli altyapılar e, hazırlandıktan ve çağın şartlarına göre yapılandıktan sonra ben bu sorunların da peyderpey giderileceği kanaatindeyim.
Programlar yapılır ve bunlar e, yayınlanır. Urfa örnek yani.